Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Yanımda izleyici kardeşlerimiz var ve hep birlikte şimdi Magic haritasında, efsaneleşmiş Magic haritasında egg wars oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım şu demirleri ben alayım. Ondan sonra hemen merkeze değil yana doğru gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle bir deri set aldım. Ondan sonra yemek aldım. Şunu aldım, gidiyorum. kırk beş tane blok yeter herhalde derken bizimki yaptı bile yolu. Aa gel gel Master, koşarak gel. Bizimki biliyormuş oynamayı derken düştü. <laughs> Bizimki biliyormuş ya oynamayı. Ama ben de düştüm. Ama böyle olmaz ki Master ya. Senin yüzünden düşüyorum hep. <laughs> Master'ın yüzünden oyundan düştüm. Hemen Gold'umuz çalışıyor mu? Gold'umuz burada en son çalışmıyordu. Galiba artık çalışıyor. Gold'umuz artık çalışıyor galiba arkadaşlar. Şimdi hemen seriden ben de hemen böyle bir... Aaaa, düştüm. <laughs> Orayı birleştirdiniz sandım. Orayı birleştirmemiştiniz. Lag var Master. Lag var. Lag var. Lag var. Lag olduğu için öyle oluyor he. Ben böyle oynamazdım. Ne oldu bana birden ya? Gel Master şunu keselim gel. Gidemezsiniz. Olmaz öyle. Olmaz öyle. Olmaz. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Olmaz öyle. Dur. Dur biz de gerek. Dur. Master lag var. Master lag var. Böyle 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 yandan vur. Lag var. Vur yandan. Şöyle bir yandan vuruş. Yay! İşte böyle. Aldık kardeşim. Sonunda aldık ya. Master'cım. İşte bak böyle aldık kardeşim ya. Görüyorsun. Zümrütüm var. Senin zümrütün var mı Master? Yok mesela. Niye yok? Kesemediğin için yok yani. Of be, ne acayip maç oldu ya. Ben düştüm sağdan soldan her yerden. Neyse ki takıma bir katkımız oldu. Bir kilimiz var arkadaşlar. Rakibe yandan vurduk böyle, direktman düştü. İyi oldu. İki kişi kalmış. Oyun bir tık hızlı bitmedi mi sizce de? Bir, bir tık. Fazla değil böyle. Bir tık hızlı bitmedi mi? Bir tık. Böyle bir tık. Oyun galiba bir tık hızlı bitti. Master senin yüzünden gene düşüyorum ben. Böyle olmaz ki ama ne yapıyorsan ben de artık. Yani blok koyamadım yani sürekli. Ee, senin yüzünden düşüyorum yani Master'cığım. Blokları koyamadım yere. Ama böyle olmaz ki Master yani. Hep senin yüzünden düşüyorum ben. Gülüyor bir de bak oradan ya. Niye gülüyorsun ki Master? Hep senin yüzünden düştüm ki ben. Blokları bırakamıyorum ya yere. Blok koyamıyorum ya. Master adam demir setle geliyor. Birazcık noobluk falan boş ver de. Şöyle bir yandan bir dakika dur. Şöyle bir yapalım. Ya ben proyum ya. Ben gerçekten proyum. Oradaki düşmelerimin sebebi siz gülün diye. Yani birazcık böyle gülümseyin, kahkaha atın, videoda neşelenin diye ben öyle yaptım arkadaşlar. Yani kesinlikle o sebepten dolayı. Evet, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Şöyle bir yapalım, şöyle bir yapalım. Ben kesinlikle proyum. Bakın gördünüz mü? Onu da ben almışım. Bakayım. Evet, onu da ben almışım. Görmüş olduğunuz gibi o kill de ben almışım. Görüyorsunuz. Erşen Şen aldı diyor. üç kill almışım. Mükemmel. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen yan taraftaki komşumuzun rengi neymiş? Hemen böyle turkuaz renkteymiş. Hemen oraya bir gidelim. Kardeşimize hemen şöyle bir dalalım. Hemen şöyle bir gidiyoruz. Hemen bunu da bir yaptık. Abo. Hemen gidiyorum bak Master. Hemen hemen bak. Bir tık seri gidiyorum galiba. Bir tık bir tık seri gidiyorum galiba. Böyle bak bir tık seri gittim galiba. Abo. Hemen gidiyorum ha Master. Bir tane gold'u sana şuradan bırakayım.
Evet şöyle bir, iki, üç, dört. Onlar da merkeze gidiyor. Abo Master, eğer ben bir daha düşersem kesin Master yüzündendir. Normalde ben hiç düşmem bilirsiniz. Yani bir daha düşersem Master'ın yüzünden olduğunu artık kanıtlamış oluyoruz arkadaşlar. Master'ın yüzünden olduğunu herkes görmüş olacak. Evet, herkes görmüş olacak Master'ın yüzünden düştüğümü. Evet, ne bakıyorsun oradan? Ne oldu ya? Evet. Evet, Master'ın yüzünden düştüğümü herkes gördü. Demek ki ben düşmüyormuşum. Master'ın yüzünden olmuş. Her şey öyle, evet. Master ucuzluk bastım. Buyur kardeşim. Müthiş. Hemen de böyle yaptık. Hemen de şöyle yaptık. Hemen de şöyle yaptık. Hemen de böyle yaptık. Gidiyoruz. Mükemmel. Antik kalıntıyı da yapıyoruz. Turkuazları da hemen şuradan alacağız. Turkuazlardan bir tanesi neredeymiş ya? Sen nereye gidiyorsun? Şöyle yapalım. Gitmeye gel buraya gel. Gel buraya gel. O gidemezsin öyle. Dur dur gitme gitme, nereye gidiyorsun? Öyle olmaz ki. Öyle olmaz, tamam, sıkıntı yok. Tamamdır, öyle olmaz yani, sıkıntı değil bence. Merhabalar. Şöyle yapalım. O kimmiş ya? Bu nereden geldi? Yeşil arkadaş dur. Yeşil arkadaş sen ne yapıyorsun? Yeşil arkadaş sen şuradan git. Sen de şöyle. Sen de böyle. Tamamdır. Sen de şöyle. Sen de böyle. Sen de böyle. Düşsen artık. Düşmen lazım. Düşmen lazım. Düşmen gerekiyor. Sen nereden geldin? Evet. Master'cığım ben görevimi tamamladım. Ve artık buraya geldim. Ben görevimi tamamladım. Buraya geldim Master'cığım. Nasıl? İyi oynuyor mu Master? Öğrenmiş miyim oynamayı? Yok diyor. Antik kalıntımız bitti mi? Antik kalıntımız bittiyse ben o zaman yan taraftan komşuya gideyim. Herkes tek, biz iki kişiyiz. Sen bizim olduğumuz yeri alırsın, ben de burayı alırım. Master kırılmayalım derken ben setimi almayı unutmuşum. Setsiz de oynarım ben, sorun yok. <laughs> Master nubluk diyor. Yok, bilerek almadım ki seti. Komiklik olsun diye ben bilerek almadım. Ben sessiz de keserim ki Master'cığım. Ben sessiz de keserim ki birilerine. Ya Master'cığım sen Erşen abini tanımıyor musun? Master sen galiba Erşen abini tanıyamamışsın ya da. Master sen galiba Erşen abini tanıyamamışsın ya Master kardeşim. Master e, galiba kesemezmişim ya Master. Evet e, gülme, ne gülüyorsun? <laughs> Gülme, niye güldün? Aşağı doğru bakıyor, ne yapıyor ya bu? Dur bakayım ne yapıyor bu? Master ben sessiz de keserim ki. Ne olur düş. Düşsene. Master ben sessiz de keserim ki. Bak sessiz de keserim yani Master'cığım, şans diyor. Yok şans değil ki, ben o yetenek bence. Bence yetenek yani Master'cığım. Kardeşim bence yetenek. <laughs> Yok şans diyor. Ya arkadaşlar ya. Ne oldu bize ya öyle? Master sen bizim de e, elması çalıştırdın mı kardeşim? Elmas çalışıyor mu? Dönüyorum diyor. O zaman sen bayağı toplamışsındır. O zaman sen bayağı bayağı toplamışsın şimdi yeni döndüğüne göre. Master ben gene set almamışım bu arada. Niye gülüyorsun ki? Yani bence komik değil. Bence bence yani şu an öyle çok da gülünecek bir şey yok yani şu anda. Bence öyle çok da gülünecek bir şey değil şu anda yani. Sen neden güldün ki? Ben belki set almayacağım, almayacağım, almayacağım. Sonra bir bakmışsın birden demir set olmuşum. Mesela şimdi olduğu gibi. Master da bana oyun öğretiyor ya. Master'dan da oyun öğreniyoruz ya kardeşim, bu ne böyle?
Aa sen kimsin? Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz mi? Hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Master'cığım görüyorsun yani Erşen abin profesyonel bir Minecraft oyuncusu. Sen ne yapıyorsun burada? Aa burası senin base miymiş? Aa iyi ettiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kendi base'inizde ne arıyorsunuz acaba şu anda? Bir dakika ya. Abi ben burayı nasıl kıracağım şimdi? Master! Ben burayı nasıl kıracağım? Adam kaçtı, kendi base'ini terk etti. Yok olmaz öyle, olmaz. Bir dakika dur. E siz gidin. Buradan gidin siz. Gidin buradan. Olmaz ki öyle. Olmaz ki öyle. Burası olmaz. Ben burayı doldururum ki böyle. Ben burayı doldururum. Ben buraları doldururum ki böyle. Ben buraları doldururum. Böyle olmaz ki. Böyle olmaz olmaz. Olmaz öyle. Görüşürüz. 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 Ben sizi kırmaya gidebilirim artık. Abi ya çok çok kötü uğraştım rakiple ya gerçekten. Demir kazmayla devam edelim biz de o zaman. Arkadaşlar efsane bir maç oluyor gene. Gene komik. Gene komiklikler. Master set almayı unutmuşum. Ben de olmasam bu takım olmuyor ya. Tamam tek başıma çekerim ben de videoları. Bundan sonraki oyunları tek başıma oynayacağım. Ya Master insan öyle der mi? Erşen abi sen noob değilsin. Sen de prosun. Yani aslında sen de iyi oynuyorsun. Üzme canını, sıkma canını falan der. Yok Master direktman Erşen abim oynayamıyor diyor. Öyle olsan değil mi diyor. Yani ben pro değil miyim yani, onu mu demek istiyorsun? Vay kardeşim benim be. iki yüz elli yıllık izleyici dedik. Dedik ki Erşen abi sana destek olur dedik. Noob değilsin dersin dedik. Demedi. Ben hangi beyazı kırdım? Kırmızı. Kırmızı burada mı? Evet burada. O hala yaşıyor. Yok artık daha neler. Aa kırmızı. Merhabalar. Ya şey diyeceğim. Galiba burada e, set almasa da mükemmel oynayan, sonradan demir set alan. Aa bana veriyor elmasları. Master peşini bırakayım diye bana veriyor elmasları. <laughs> Abi çok iyiydi ya. Altınlar. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol kardeşim, sağ ol. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Ha altınları bıraktı. Sağ ol kardeşim, onları da alırım. Ha bana V S yapmaya gelecek şimdi. Yerdeki kılıcı buldu. Abi ne kadar komik bir maç oluyor ya. Gerçekten bizim maçlardaki komiklik seviyesi şaka mı kardeşim? Tabii ben komiklik olsun diye bilerek düşüyorum tabii yere falan. Aşağı bilerek atlıyorum tabii. Komik olsun. İşte bizim izleyiciler de gülsün falan diye. Ne, ne diyorsun Master? Ne diyorsun, ne diyorsun? Ben bilerek düşmüyor mu? Ben bilerek düşmüyor mu şimdi? Yani sen Master gene gene bizi eleştirdi. Hani Master gene ya hani. Gene bizi eleştirdi. Hani ben de şöyle sandalyeme bir yerleşeyim. Hani gene Master gene gene bizi eleştirdi. Base help diyor. Sen pro'ydun ya, tek başına kesersin Master'cığım. Ben gelmeme gerek yok ya. Master keskin iki kılıç ne kadar alınıyor? Kaça alınıyor kardeşim? on altı diyor. Gerçekten mi? Çok iyi. Çok iyi kardeşim. Hemen alalım onu.
Hemen alalım kardeşim. Alacağız da bize böyle çok az elmas veriyor ya bu şeyler. Generator'lar. Hemen şu keskinlik iki mi de alayım. Diamond setim de var zaten. Yani setsiz falan dolaşıyordum ama arkadaşlar full oldum. Bence iyi. Bence güldük, eğlendik. Bence komik ve eğlenceli bir video oldu. Master gene like attılar mı şu an bu videoya? Attılar mı like? Ben onu duymam lazım Master. Atmışlar, tamamdır. Ee, like attılar. Yorum yazdılar mı peki? Yorum yazmışlar mı? Yorum yorum yazdılar mı? Yazmışlar, yorum yazmışlar. Hype puanı basmışlar mı şu anda? Hype puanı basıyorlar mı? Onu da bir görelim. Basmışlar mı hype puanı? Bakayım. Oldu mu hype puanı? Aa, gördüm, orada bir insan var. Master gene bu kadar zamandır bezlesin, insan bir elmas seti olur. Bak bana, bana gülüp eğleniyordun. Diyordun ki Erşen abi noobsun diyordun. Aa, elmaslar. Hemen şöyle bir hemen şöyle bir dalalım. Abo, abo, abo nerede? Master gene kesiyorum. Kesiyorum. Kestim. <laughs> yedi kill iki bed ile süper bir oyundu kardeşlerim. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay dostlarım. Görüşürüz. Canlı yayınlara mutlaka gelin.